Şimdi Nuri'cim bakın, çok ciddi bir yaramıza parmak basacağım burada. Şu anda ticaretin en büyük imtihanı ne sana göre?
Yani ne olabilir hocam? Yani borcun zamanında ödenmemesi olabilir belki.
Faiz, faiz.
Faiz.
Tabii şu anda ticaretin belini büken o faiz. İnanın ki o gün de öyleydi. O gün de öyleydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bakın Medine'de devlet oldu biliyorsunuz İslam, yarın da onu konuşacağız.
Evet.
10 senede faizsiz bir sistem kurdu. 10 sene ya, sıfır faiz. Ve öyle bir sistem kurdu ki bak biz halen o sistemden ne yapıyoruz? İlham alıyoruz. Peki ben sormak istiyorum ya, biz niye yapamıyoruz ya? Niye yapamıyoruz ya? Bu kadar konuşuyoruz, bu kadar üzerinde söz söylüyoruz, işte şöyle diyoruz, böyle diyoruz. Buna rağmen niye yapamıyoruz? Niye yapamıyoruz biliyor musun Nuri'ciğim? Ben sana birkaç tanesini söyleyeyim, kardeşlerim de iyice duysun.
Buyurun hocam.
Çuvaldızı kendimize batırıyoruz şu anda. Ben aslında şu anda bir muhasebe yapıyorum, sesli bir muhasebe yapıyorum. Kardeşlerimi de şahit tutmak istiyorum. Niye biz faizle mücadele edemiyoruz biliyor musunuz? Birincisi, sadece meseleyi hamasetle ele alıyoruz ve slogan atıyoruz. Sloganla da bu iş olmaz. Bunu sadece faiz haramdır, faiz şöyledir, faiz böyledir diyerek yapamazsın. Allah Resulü bu sözlerin hiçbir tanesini zayi etmedi. Yerli ve zamanında kullandı. İkincisi, biz niye faizle mücadele edemiyoruz biliyor musunuz? Borcunu zamanında ödemeyen şahsiyetsizlerin yüzünden. Canlı yayın olmasa ve benim arka kardeşlerim olmasaydı ve bana kızmasalardı daha ağır sözler söyleyecektim. Çünkü faiz meselesinin en büyük mücadele alanı karz-ı hasendir. Yani borçlama, borç vermek, iyi borç vermek. Eğer bu karz-ı hasenler olmazsa faizle mücadele edemezsiniz. Çünkü ticaret yapıyorsunuz, paraya ihtiyacınız var. Bu parayı Müslümanlar olarak biz birbirimize vermesek nereye gideceğiz? Bankaya gideceğiz. Başka çaremiz var mı? Bankada nasıl verecek o parayı? Hayrına vermiyor. O da nasıl vereceği belli. Ama sen o borcu alıp zamanında ödemezsen, o borcu alıp işte o borcu götürüp kendine başka şeyler alırsan, ticaretini geliştirmek için kullanır da başkalarını mağdur edersen, zamanında ödemeyip o parayı değerden düşürtürsen, o parayı aldığın için adamın sana yaptığı o iyilikten dolayı adamı perişan edersen, hangi Müslüman bir daha kalkar da bir başkasına borç verebilir Allah aşkına? Bugün bakın biz de bazen kardeşlerimize, yanımızdaki yöremizdeki insanlara borç veriyoruz. Verdiğimize vereceğimize bin pişman oluyoruz. Niye? Çünkü alan gidiyor.
Alan gidiyor. Ve karz-ı hasen dediğiniz şey eğer toplumda, İslam toplumlarında, Müslümanlar arasında iyice oturmazsa faizle mücadele sadece ve sadece sözdür. Söz, atarsın sloganı, gider yatarsın. Sadece kendini sözlerle rahatlatırsın. Bir başka şeye dikkatini çekeceğim. Niye faizle mücadele edemiyoruz biliyor musunuz? Ticareti bilmeyen hocaların yüzünden. İnanın ki böyle. Bugün hocalarımızın çoğu ticareti bilmiyor. Bak bir basit bir mesele söyleyeyim. Yani basit deyince güncel bir mesele. Bu Bitcoin meselesinde bile ne hale girdik gördünüz değil mi?
Evet.
Herkes bir şey söyledi. O onu söyledi, o onu söyledi. Milletin zihni karman çorman oldu. Kimse ikna olmadı. Verilen hükümlerin altı doldurulmadı. Çünkü şu anda bu çağın insanına caizdir, haramdır, helaldir demek yetmiyor. Gerekçesini de söyle kardeşim ya. Gerekçesini de söyle. Haramsa niye haram? Helalse niye helal? Gerekçesini de söyle ki insan ikna olsun. Ortada bırakmanın bir anlamı yok ki bunu. Kardeşlerim bunu benden beklemesin. Ben fıkıhçı falan değilim. Ama fıkıhçı olan hocalarımızı sıkıştırsınlar ya. Fıkıhçı olan hocalarımızı pazara indirsinler. Ticarete indirsinler. Borsaya indirsinler. Bankaya indirsinler de bunlar bilerek konuşsun. Bilmeden konuşursa yanlış şeyler söylerler ve hiçbir şekilde bu noktada mücadele edemeyiz. Niye faizle mücadele edemiyoruz biliyor musun Nuri'ciğim? İşte siyasetçilerin dünya gerçeğini bilmeden ve sadece iç siyaset malzemesi yaparak konuştukları altı doldurulmamış sözlerden dolayı. Bundan dolayı yapamıyoruz. Ama biz eğer mücadele edeceksek Allah Resulü bir model. 10 yıl ya, 10 yıl sadece bu kadar. 10 yıl içerisinde biraz sonra göreceğiz o sistemi. O sistem içerisinde nasıl bir dünyada mücadele verdi? Karşıda kimler vardı ve bu mücadele yaparken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aşamalı bir biçimde nasıl bu noktada bir İslam pazarı ve nasıl bu noktada bir İslam sistemi kurduğunu görüyoruz. Eğer o sistemi anlayıp bugünün dünyasına taşıyacaksak ancak bazı şeyler olacak.